Kurumlar için AlifBee platformunda hesap profili bilgilerinin nasıl yazılacağını ve değiştirileceğini açıklayacağız. Kişisel bilgilerinizi yazmak veya değiştirmek için adınızın yazıldığı konuma gidiniz ve ardından adınızın yanındaki oka basınız. Profilinizi görüntüleyine giriniz. Hesap bilgileriyle başlıyoruz. Davet kodunu etkinleştirmek veya kapatmak için buradaki simgeye tıklayınız. Davet kodunu etkinleştirdiğinizde bu kodu kopyalayabilir ve bu hesaba girmeleri için öğrencilere gönderebilirsiniz. Bilgileri kaydetmek için değişiklikleri kaydete tıklayınız. Kişisel verileri değiştirmek için profile giriniz. Hesap şifresini değiştirmek için şifreyi giriniz. Kullanılan şifreyi yazınız. Yeni şifreyi yazınız. Yeni şifreyi yeniden yazınız. Değişiklikleri kaydete tıklayınız. Bu şekilde profilin tamamı ile ilgili gerekli ekleri başarıyla yaptınız ve ayarladınız.